Merhabalar. Bugün sermaye piyasaları danışmanı Yunus Kaya bizlerle. Yunus Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Yunus Bey, şimdi sorularımla başlayacağım hemen. Biliyorsunuz düşmeyen bir piyasa yapmışlar, düşmeyen borsa yapmışlar algısı var şu anda etrafta ama bir de malumunuz büyük bir trajedi, savaşla karşı karşıyayız. Hafta sonu yaşanan gelişmeler. Şimdi tüm bunları değerlendirdiğimizde Türkiye piyasalarında hisse senedi piyasasını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi düşmeyen borsa derken bir Venezuela borsasına, bir Arjantin Merval borsasına bakmak da lazım diye düşünebiliriz. Orada da borsa düşmüyor. Çünkü enflasyona yetişmek gibi bir derdi oluyor varlıkların değerini korumak açısından. Bizim borsada da enflasyon düşmediği için böyle sıkıntılı diyebileceğimiz günler var. Çünkü enflasyon düşük olduğu zamanları da hatırlıyoruz. 10 yıl boyunca Türkiye'de enflasyon %10'un üzerine geçmiyordu. O dönemde endeksin getirileri %20'lere çıktığı zaman büyük başarı oluyordu. Şimdi o yıllardan bu yıllara geldik. Çünkü enflasyonist bir ortamda borsa geride kalmak istemiyor açıkçası. Dolayısıyla bu süreç bunu gösteriyor. Önümüzdeki yıl Merkez Bankası %35 civarında bir enflasyon hedefliyor. Sonraki yılda daha da aşağıya %20'lerin altına inecek bir enflasyon hedefliyor. O zaman borsanın düşüp düşmediğini izleyiciler, yatırımcılar görecektir. Geçmiş yıllarda yatırımcı sayısı 1 milyon civarındayken artık 7,5 milyona yaklaşan bir yatırımcı var. Yeni yatırımcılar sakın böyle düşünmesinler düşmeyen borsa o var diye. Süreçte asıl olan reel getirinin elde edilmesidir. Ve anormal para hareketleri, likidasyon sorunları hisselerde yükselişleri tetikler ama normalize olduğu zaman piyasalar kazanmak aslında zordur. Onu hep beraber görecekler. Yatırım tercihlerini buna göre ayarlamalarında fayda var.
Peki şu anki yaşanan savaş ortamında bir etkisi olacak mı sizce?
Savaş ortamı tabii kısa vadede birçok şeyi etkileyebilir. Ancak bölgesel bir savaş olarak kalması nedeniyle çok da sorun yaratmayacağı gündeme gelebilir. Benzerini Rusya-Ukrayna savaşında da görmüştük. İlk bir iki gün etkisi sert olduktan sonra borsalar yoluna devam etmişti. Nerede etkili olmuştu? Enerji maliyetlerini yükseltmişti bir süre ve ikinci yıl enerji maliyetleri olduğu yere geri gelmişti. Hala savaş devam ediyor üstelik. Şu anda mutlaka kısa vadede etkileri olabilir ama dediğim gibi bunun sınırlı kalması muhtemeldir. Fakat işin kontrolden çıkma riski elbette var. Kontrolden çıkma riskini de göz ardı etmemek lazım. Hani siyah kuğu dediğimiz olay olağan dışı bir şey ortaya çıkarsa piyasalar bundan negatif etkilenebilirler. Piyasalar genelde negatif hareketleri hızlı yaparlar. Sonra toparlanma gelir. Netice itibariyle Hisse senedi piyasasında zaten herkes elinde hisse senedi tutuyor. Toparlanma bu yüzden hızlı olabiliyor. Bunu takip etmekte fayda var.
Çok güzel bir yere getirdiniz konuyu. Yani burada bir Black Swan, bir kara kuğu olayı olabilir ki nitekim kısmen bu yaşanan savaşı da belki öyle değerlendirebiliriz. Şimdi böyle baktığımızda bu tarz olayları yatırımcıların önceden kestirmesi mümkün değil. Zaten o yüzden de aslında kara kuğu olayları deniyor bunlara. Böyle olduğu durumlarda peki yatırımcı nasıl değerlendirme yapmalı? Yani haberleri önceden anlama ve yakalama şansı yok. Teknik mi bakması gerekiyor? Böyleyse eğer şu anki durumda bizim kritik teknik seviyelerimiz neresidir? Nereye geldiğinde korkmalıyız? Nereye geldiğinde belki de kar almayı düşünmeliyiz şu dönemde?
Şimdi yatırımcı tabii hisse bazında taşıyordur genelde. Endeks fonlarına yatırım yapanlar haricinde tabii hissededirler. Kendi hisseleri daha önemli. Örnek vermek gerekirse bugün savunma sanayi şirketleri cazibesini koruyor. Gıda şirketleri cazibesini koruyor gözüküyor. Ama ulaştırma sektörü buradan biraz hasar aldığını gözlemliyoruz. Kendi şirketlerinin teknik olarak bakıldığı zaman daha avantajlı olabilir. Tabii bir de şirketlerin dışında piyasa riski dediğimiz komple topyekün bir geri çekilmenin yaşanma riski var. O piyasa riskini de endeks bazında takip edebiliriz tabii ki. Endekste 8200 seviyesi, 8100-8200 seviyesi aşağı kırılırsa piyasada bir olağan dışı satış dalgası başlamış demektir. Oraya kadar olan düzeltme ondan sonra artık satış dalgasına dönüşebilir ki onun ne kadar aşağı gideceğini kestirmek zor. Sadece Türkiye için değil, yurt dışı borsalarda da bir satış beklentisi ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Dolayısıyla yurt içi, yurt dışında piyasa riskinin arttığını izlemek için önemli destek seviyelerini takip edip bunun altında pozisyonları azaltmak, kendimizi hedge yaparak korumak önemli bir avantaj olabilir. Yatırımcılar bu noktada satala da gidebilirler. Bekleyerek yeni alım yapmak için fırsat da kollayabilirler. Ama piyasa riskine dikkate almakta fayda var.
Çok teşekkürler. Siz de ucundan değindiniz. Ben biraz daha detaylandırmanızı isteyeceğim sizden. Şu dönemde sektörler bazında baktığımızda herhalde en önemli 3 sektör savunma, perakende ve havayolu sektörleri olur. Bunlar hakkında görüşleriniz nedir? Varsa sizin eklemek istediğiniz bir sektör bunların yanına onu da dinlemek isteriz.
Tabii yılbaşından beri en çok değer artan sektör sigorta sektörü. Orada faizlerin artmasıyla ciddi bir yatırım kazancı elde ediliyor teknik kazançtan ziyade. O yüzden orası pozitif etkilenmeye devam ediyor. Aracı kurumlardan da alım raporları gelmeye devam ediyor.
Ulaştırma sektörü uzun süredir gözdeydi. Pandemiden sonra ciddi bir rally yaptılar. Orada da bir durgunluk, yavaşlama gözükmeye başladı. Al önerilerinden ziyade artık tut önerilerine gerilemeye başladı ki son İsrail olayları da ulaştırma sektöründe bir miktar hasara yol açmış gözüküyor yatırımcılar nezdinde. Türk Hava Yolları'nın endekste ağırlığı çok yüksek. Türk Hava Yolları'nın 240'lardan 200'e geri gelmesi BIST 100 endeksini de ciddi ölçüde aşağı getirecek bir unsurdur. O yüzden sektör başka sektörlerden destek çıkmazsa bu havacılık sektöründeki geri çekilme endeksi üzerinde de bir baskı oluşturabilir. Perakende sektörü de enflasyonist ortamda her zaman cazibesini koruyan bir sektör olarak algılanır. Karları da gayet iyi gelmeye devam ediyor. O yüzden orada da pozitif beklentiler, pozitif araştırma önerileri sürdürülüyor. Yatırımcılar bu konuda hala da tut önerisi olarak algılanabilir. Endeksin genelinde öne çıkanlar olarak bunları söyleyebiliriz.
Savunma tarafında böyle düşünce. Şu anda böyle bir savaş etkisiyle yükselme bekleriz ama uzun vadede beklemeyiz gibi bir düşünceniz olur mu?
Yani kısa vadede tabii savaş ortamlarında hemen hisselerde hareketlilik gözleniyor ama sonra normalize olduğunu izliyoruz. Aselsan örneğini vermek gerekirse bugün tarihin en yüksek seviyesine geldi TL bazlı. Yeni rekor fiyatlarda. Zaten bundan önce de yükseliyordu, rekorlara gelmişti. Bugünkü son gelişmeyle beraber rekorunu daha da geliştirmiş oldu. Bir yükselen trend içerisinde olduğu kesin. Yurt içi, yurt dışında savunma sanayinin ihracattaki etkisi, yurt içindeki siparişlerin artışı Aselsan hissesine yarıyor. Aselsan'la beraber borsada bir iki tane daha savunma sanayinden şirket var. Onlar da tarihin en iyi fiyat seviyelerine civarında işlem görüyorlar. Yeni savunma sanayi şirketlerinin gelmesi için ortam müsait. Önümüzdeki dönemde buradan da yeni katılımlar izleyeceğiz diye düşünebiliriz.
Teşekkürler. Şimdi biraz böyle yurt dışı değil de içeriye dönerek, yani tabii ki yine yurt dışına bakıp içeriye yönelik yorumlar yaptık ama şunu sormak istiyorum. Son dönemde biliyorsunuz halka arzlar çok fazla arttı. Şu anda da hala daha devam ediyor. Bu dönemde siz nasıl bakarsınız? Halka arzlara mı girmek daha doğrudur yoksa defansif hisselerde mi kalmak lazım? Nasıl görüyorsunuz?
Halka arzlar tabii ciddi kazandırdığı için yatırımcılar nezdinde de faydalı oluyor ve katılımlar yüksek oluyor. Artık milyonların çok üzerine çıkmış durumda. Rakamlar ciddi boyutlara ulaştı. Türk halkının neredeyse 18 yaş üstünün %3'ü, %4'ü halka arza katılır oldu bir halka arza. Fakat lot başına, adet başına çok cüzi düşüyorlar. Yani bu da 500 lira, 1000 liralık kişi başı dağıtım demek oluyor. Çevresindekilerle insanlar bu sayıyı arttırmaya çalışıyorlar ki 7,5 milyonu bu sayede geçti yatırımcı sayısı. Herkes kardeşini, anasını, babasını yatırımcı hesabı açtırınca bu sayede sayılar arttığını izliyoruz. Buna bir çözüm yakında gelmesi muhtemeldir.
Yatırımcı tabanının genişlemesi açıkçası piyasanın da hoşuna gidiyor. Likidite sorun nedeniyle de hisseler birkaç seans tavan gidiyorlar. Bu da yatırımcının hoşuna gidiyor. Geçen seneden beri yatırım sadece halka arzlara katılanların portföylerinin %200'e yakın arttığını izledik. Az oluyor ama getiri bazında baktığın zaman ciddi bir kazanç oluyor. Bunu herhangi bir yerde sağlaması mümkün değil alt gelir seviyesindeki insanlar için. Halka arzlarda önümüzdeki dönemde temponun sürmesini bekleyebiliriz. Sadece bu hafta bile 3 halka arz var. Katılımın bu kadar yüksek olduğu sayesinde diyelim yeni halka arzlarında devam etmesini bekliyoruz açıkçası. İçlerinde hep kazandıracak diye bir şey yok. Tabii önümüzdeki dönemde piyasa riskinin ortaya çıkmasıyla onlarda da kayıplar olabilir ama likidite sorun nedeniyle ilk bir hafta hepsinde ciddi bir kazanç olduğunu izlemeye devam edebiliriz. Nasıl şirketler? İşte yüksek montanlı 3 milyar 4 milyarlık halka arzlar gelirse o piyasayı biraz boğar. Onların kazanma olasılığı biraz düşebilir. Onlara dikkat etmekte fayda var sadece.
Siz de bahsettiniz. Şimdi birçok şirket halka arz oluyor. Bu şirketler iyidir, kötüdür diye yorum yapmak tabii ki olmaz ama şöyle bir şey sorsam, geleceğin Apple'ı, Amazon'u çıkar mı şu anki halka arz olan şirketlerden? Yani böyle fırsatlar var mı sizce?
Yok, bizde çıkmaz. Netice itibariyle Avrupa'da bile böyle şirketler çıkmıyor. Avrupa ve Türkiye'nin hukuk yapısı Amerika'daki gibi değil, oradaki serbestlik yok. Türkiye'de bile başlayan iyi şirketler merkezlerini yurt dışına taşıyorlar. Ki ancak global anlamda daha başarılı olabilirsinler diye Insider buna örnek verilebilir. Diğer taraftan baktığımız zaman bu yurt içinde yeni açılan şirketlerin eğer çok borcu yoksa gelen parayı yeni yatırımlarda kullanma imkanları olabiliyor. Bunu birçok şirkette gözlemliyoruz. Son 3 yıldır 100'e aşkın şirket geldi. Ben söyleyeyim 15-20 tanesi gelen parayla kendileri kapasitelerini daha da arttırarak farklı alanlara girerek gelirlerini hem çeşitlendirdiler hem de global ölçekte büyüme hamlelerini sürdürüyorlar. Türkiye'nin bunlar yurt dışına açılan yüzleri olacaklardır. Elbette bunlar içerisinde, bu halka arzlar içerisinde bu başarı hikayeleri de önümüzdeki dönemde gündeme gelecektir. Ama son dönemde açılan halka arzlara baktığımız zaman genelde borç ödemek için geliyorlar ki yani şirket yönetimlerinin yaptığı hatalardan ötürü, şirketlerin aşırı borçlanmasından ötürü uğradıkları kaybı halka açılarak telafi ettiklerini izliyoruz. Bu da şirketlerin önümüzdeki yıllarda çok da başarılı bir performans beklemememiz gerektiğinin sinyali olarak algılanabilir. Yatırımcılar bu konuda yatırım yaparken gelecek projeksiyonları geniş ve yatırım alternatiflerini başaranları tercih ederlerse daha mutlu olabilirler.
Peki son sorum şu olacak. Siz aslında genel olarak çok negatif konuşmadınız borsa için. Zaten enflasyonun Devam edeceğini düşünerek de hala daha orada bir pay olduğunu düşünüyoruz. Ve zaten iyi hisselerde de her zaman bir yatırımımız olmalı ama malumunuz faizler de artıyor. Şu anda faizler borsayla rekabet halinde mi sizce? Ve yatırımcı şu soruyu soruyor, ben de size sorayım. Faiz mi borsa mı? Burada nasıl bir yol izlemek lazım?
Vallahi Türk halkı son 3 seneye kadar faizciydi. Toplam tasarruflarının önemli bir kısmını %80'ini sabit getiride değerlendirirdi ama son 2 yıldır sabit getiride kalan cezalandırıldı. Negatif reel faiz nedeniyle satın alma güçleri eridi. Bunun acısını yaşayanlar şimdi farklı yatırım enstrümanlarına geçiyorlar ki son gelen datalar bize gösteriyor. Türk halkının tasarruf eğiliminde %15'e çıkmış hisse senedi yatırımının payı. Eskiden %5'teydi 3 sene önce. Şimdi %15'e çıktı. Yoğun bir bu tarafa kayış var. Bireysel emeklilik tercihlerinde de hisse senedinin ağırlığı %20'leri geçti. Orada da bu tarafa doğru kayış var. Son yıllardaki bu artış, rekor seviyeler borsadaki yatırımcı tercihini buraya kaydırıyor. Ama faiz ne zaman yüzüne bakılır hale gelecek? Reel faiz vermeye başladığımız noktada 2024 yılında %35 enflasyon beklentisi varken faizin %50'leri geçmesi halinde şu anda mevduat faizleri 40'ların üzerinde ama bir aya kalmaz, bir, bir buçuk ay sonra %50'yi bulur diye düşünüyorum. Ondan sonra artık faizin daha da artması beklenmez, düşmesi beklenir ki faiz yatırımının en güzel zamanı faizi zirvede yakalamak olabilir. Amerika örneğinden vermek gerekirse JP Morgan'ın dünkü açıklaması var, bugünkü. İşte 4.80'lere geldi 10 yıllık Amerikan tahvili, artık buradan aşağı gelmesini bekleyebiliriz diyor. 10 yıl boyunca Amerika %5'e yakın faiz mi verecek? Enflasyon o kadar yüksek mi olacak? Hayır. Demek ki artık oralara da bir kayış gelebilir. <clears throat> Türkiye açısından da öyle. Yani %50'ye ulaşan bir faiz yatırımcıyı çok cezbedici hale gelebilir. Dolarda bu kadar artış beklenmeyeceği için borsada da enflasyon düşeceğini beklentisiyle gelir beklentisi azalacağı için faize kayışın artmasını bekleriz. Reel faiz verildiği noktada.
Teşekkür ederiz Yunus Bey değerlendirmeleriniz için. Videoyu izleyenler için küçük bir not düşeyim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yunus Bey, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar.